Merhaba arkadaşlar, bugün muhteşem bir ıslak kek tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao. Sosu için iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao. Çırpma kabına yumurtayı ve şekeri
Alıp çırpıyorum.
köpüren yumurtanın üzerine sıvı yağını, sütünü ekliyorum. Ununu, kabartma tozunu, vanilyasını, son olarak kakaosunu da aldım, eleyerek ekliyorum. Dıştan içe doğru tek yönde karıştırıyorum. Yağladığım fırın tepsisine döküyorum. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişireceğim. Kekin sosunu yapıyorum. Kakaosunu, şekerini, yağını ve son olarak sütünü ekliyorum. Ocağa aldım. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kapatıp ılımaya bırakıyorum. Sıcak keke ılık sosunu döküyorum. Sosunu çekmesi için iki saat bekletiyorum. Keki dilimliyorum. Islak kek servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.